Evde
Ben şimdi Neccu'nun üç kağıtçılığı kaydettim onu.
Ben ne diyorum?
Ben niye de ben alacağım parayı veririm abi.
Oğlum babam beleş inekleri var. Arkasına da bulunan iki çıta şey bunu getirip diye yazdı diye.
Ha. Bazen bir yemek yediği yerde birisi takılıyor ama şu lokantacı iki defa vermezsen diyemez diyor. Ha, oğlumdan diyor. Sağda var. Otogar,
Adam almış.
Ben
otogar sağda var.
Erol gibi olmuş.
yemin olsun vallahi ya oğlum.
Burası değil abi.
Baba
Suluova Birliği burası.
Ciddi misin? Hiç gelmedi buraya.
babam diyor beleş vermez diyor. Beleş defteri diyor var diyor. Vallahi alacağı var.
Sahtekar.
Kim? Bizim de yalan yok abi.
Yalan yok.
Muhasebe yanlış yalan
Bak yine kim?
Yalan yok. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Kimseyi inandırma gibi bir şeyimiz yok.
Sen şimdi kendin yanlış.
Ne ettin abi? Değil mi?
Oğlum yolcuyu indirdi teyip var. Bırak bu işleri şimdi.
Yani İsmail Küçük de yatmış evinde.
Bak buraya görüyor musun? Arkadan çekti.
Onu götür.
Selçuk Erdal öbürü de postacısı var ya İstanbul'dan geliyor.
Ben İskit'te.
Hı.
O mu? Bunlar ne? Koleksiyonun mu Hasan abi?
Sabahleyin saat saat yedide WhatsApp'tan atmış şeye Yavuz'a. Oğlum buraya düğmeye mi basacağız?
Sonra basaydık.
Bas gel şuraya.
Demezsin be. Ben eve girmeyen sabah beş lazım.
Malım var diye sevse.
Nereye duruyor?
Şuraya.
Şuraya.
Erol yapıyor.
Adam senin malın var diye sevse.
Canlı yayın açacağım bir dakika. YouTube'da. He? Eve giderken canlı yayın.
Merhabalar arkadaşlar. Ben dün geldim köye. Vallahi dün bir baş ağrısı, bir baş ağrısı. Akşam yemeğini zor hazırladım. Yedik. Vurdum kafayı yattım. Hiçbir şeye elimi kaldırmadım. <clears throat> Bugün de maşallah her yeri kaldırdım. Hop bacakta şu anda. Perdeleri söktüm. Halıları kaldırdım attım. Koltukların örtülerine, mutfak dolapları, her yer her yer ayakta arkadaşlar. Nasıl içinden çıkacağım bilmiyorum. Dışarılar da öyle. Döküm saçım. Aşağıdaki annenin evi de silip süpürülecek. Ramazan da geldi. Ne yapacağım, nasıl içinden çıkacağım bilmiyorum. Her taraf toz, toprak, örümcek, ev kapkara, soba tütmüş. Zaten tütüyordu da. İyice tütmüş ben gittikten sonra. Her taraf buram buram.
Gene benim şarjım bitiyor her zamanki gibi. <laughs> Bir bakın şöyle size de göstereyim arkadaşlar. Her zaman canlı yayın yaptığım camımın önü. Şu çiçekleri falan hep dışarıya çıkartacağım arkadaşlar. Havalar iyi oldu artık. Şöyle kanepelerimin falan örtülerini hep çıkarttım, attım. Bakın arkadaşlar kedilerin şeyine. Ben hep her tarafını yırtmışlar koltukların. Ben evde olmayınca da tamamen benim şirin falan sıkılıyor. Böyle tırnağını takıp takıp yırtıyor. <clears throat> Şöyle kaldırdım halıyı malıyı, her taraf şöyle kırlentleri yığdım. Şimdi şöyle kanepelerin hepsini bir orta yere getireceğim. Şöyle bir örümceklerini örümceklerini alacağım. Boya badana falan yapamayız şimdi de. Anca bayrama yaparız. Camları sileceğim, perdeleri makineye attım. Bir taraftan bulaşık yıkıyorum. Her taraf leş vallahi arkadaşlar. Şuna bakın. Hop hop kalktık. Ocağı sildim. Ocak da çok kirlenmişmiş. Her taraf rutubet, pislik. Bizim durumlar böyle. Şuna bakın. Ha, nasıl içinden çıkacağım ben bilmiyorum. Ocağımıza da şöyle şeyler aldık arkadaşlar dün çarşıdan. Ya uyacak mı bilmiyorum. Ocak, ocağın tepesi şey oldu da eskidi hep. He, uydu. İyi. Şöyle olduydu arkadaşlar. Yanmıyordu. Pat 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 edip edip sönüyor. Niye böyle olduysa bilmiyorum. Onu da şeye aldık. Rastgele. Rastgele aldık. Her tarafım kirli pisli, kusura bakmayın. Sağlammış da. Uyar mı uymaz mı diye aldık ama iyi uydu şansımıza. Bir şey koyuyorsun ocağa. Arkanı dönüyorsun bakıyorsun sönmüş. Arkanı dönüyorsun bakıyorsun sönmüş. Hı. İyi. İyi iyi yandı. Güzel yani. Bunlar da çöp. Atarım bunları. Her şeyler yerlerde. Hiçbir şey yerleştiremedim. Dolapların içini falan hep indireceğim. Sileceğim, süpüreceğim arkadaşlar. <clears throat> Oraya gidiyorum bir hafta iş. Buraya geliyorum bir hafta iş vallahi. O burada buraya gelip temizleyip silip süpürünce ora batıyor. Oraya gidiyorum, bura batıyor. Burada da öyle camın önünde çiçeklerim falan var. Onları falan hep dışarıya çıkaracağım. Camları falan sileceğim. Süpüreceğim. Bakın dışarılara. Dışarılarda her taraf döküm saçım. Yastıkların falan yüzlerini söktüm. Şöyle koltukların üstleri falan hep kışlık, mont, kocuk. Buraları da böyle şeyler, karıncalar hep deşmiş arkadaşlar. Bakın köşelere falan hep örümcek tutmuş hemen. Karıncalar da hep bu köşelerden yer buldukça tepiyor.
Sileyim süpüreyim arkadaşlar evimi. Böyle, böylelikle evimi de görmüş oldunuz. Dedim ya iki oda bir ara işte. Şurası mutfak, koridorun bitimi. Şurada da banyomuz var. Orada döküm saçım. Bir ora bir de bura oda. İki odamız var arkadaşlar. Bir de koridorumuz var. Köydeki evimiz bu kadar. Bir de aşağıda annenin evi var. Bir gün de orayı çekerim size. Gösteririm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Geçen gün ben size evlerin dağınık halini çekmiştim ya. Şimdi de şöyle birazcık derledim, topladım arkadaşlar. Canlı yayın yapacağım diye. Halının altına fıydırı fıydırı verirsen, fıydırı fıydırı verirsen. Ondan sonra da böyle günlerce temizlikle uğraşırsın. Şöyle mutfak dolaplarımı sildim arkadaşlar. Perdelerimi yıkadım. Böyle siyah olduğuna bakmayın arkadaşlar. Perdelerim eski. Eski olduğu için ne kadar yıkarsan yıka beyazlamıyor. Şöyle mutfak dolaplarımı sildim. Zaten bura koridor arkadaşlar. Böyle ikinci elciden bir dolap aldık. Buraya takıverdik. Mutfak dolabı falan yoktu eskiden aşağıda sadece. Böyle tuğladan bir şey var. Bak şirin ya. Ayağıma dolanma diyorum kızım sana her gün ya. Kettle de atmıyor. Şöyle derledim topladım arkadaşlar. Buraya arkaya fayans yaptıracağız da biz. Parayı buluyoruz. Zaman bulamıyoruz. Zamanı buluyoruz. Para bulamıyoruz. Böyle duruyor işte. Şunlar da boş şişeler aşağıya depoya gidecek. Köy evi arkadaşlar. Bura kerpiç kaç yıllık ev. Ne kadar temizlersen temizle. Temiz olmuyor. Burada böyle sobamız, oturma odamız, yatak odamız. <laughs> Hepsi işte böyle. Şurada şöyle küçük bir televizyonumuz var. Şöyle bir yatak odası komodeniymiş. Buraya getirdim koydum. Buraya bir şey almadık arkadaşlar. Eski eşyalar işte, yatak odamız da yok öyle. Bura böyle bir oda. Gündüz oturma odası, gece yatak odası. Çok küçük arkadaşlar odalar. Hı, şöyle bir sobayı da göstereyim. Canlı yayın yapıyorum ya bazen. Sobanın önünde şöyle. Orada Şirinimin yeri. Bakın ayağım, ayağımın altında dolanır böyle. Kızım ya, kızım ya. Kızım ya. He. Ben seni yerim ya. Ben seni yerim ya. Bu benim iyi kim, iyi kim. Bu benim iyi kim. Çocuk bu çocuk. Çocuk bu. Senin gözlerine kurban olurum ben. Şurada masa, şurada da açıyoruz yemeğimizi yiyoruz. Bazen soğuk olursa içeri oturuyoruz, içeride yiyoruz. Şurama banyo. Hiç göstermeye <laughs> gerek yok orayı. Burası da böyle gelen giden yatıyor. Çocuk kalıyor. Şurada şöyle bir odaya sığmadı. Koltuğun teki var. Şurada şöyle ikili bir küçük gardırop var. Şu Şirinimin sepeti. Şurada yüklüğümüz var. Yastıkların yüzüne de yıkadım da takılmadı daha. Buranın da ışığı gece lambası gibi aynı. Kirli kirli görünüyor.
Burada da böyle iki tane tek kişilik bazamız var. Şurada da şöyle bir eski tarihi eser bir gardırobumuz var. Camları mamları çizik bozuk. Böyle işte arkadaşlar. Vallahi iki gündür üç gündür uğraşıyorum anca böyle bu kadar oldu. Bu kadar temizleyebildim işte. Olduğu kadar. Ben de yoruldum vallahi. Oraya git temizlik yap, buraya gel temizlik yap. Hiçbir tane şöyle iş görecek insan yok. Hepsi bana bakıyor. Orada gidiyorum iki erkek, buraya geliyorum iki erkek. Buraya geliyorum bir sürü kedi. Oraya gidiyorum bir sürü kedi. Bir sürü kedi. Bu benim, bu canım benim canım canım canım. Heh. Heh. Daha sobayı da yakmadım arkadaşlar. Yemek yapacağım. Ocağa, ocağa bir soğan koydum. Kavruluyor. Şimdi yeşil mercimek çorbası yapacağım. Yanına da ne yaparım bilmiyorum. Şöyle kısa yoldan bir şey. İsmail de gelir birazdan. Şunu da kendim ördüm arkadaşlar. Bakın bu kışın oraya örttüm öyle. Ha anne. Ha kızım, acıktın mı sen? Acıktın mı sen? Böyle arkadaşlar işte. Azıcık şöyle. Ha. Acıkmış acıkmış. Hala yola geldi işte. Acıktı mı kızım? Hı, hı. Allah'ım Allah'ım Allah'ım, bu çocuk bu çocuk. Çocuk bu çocuk bu. Neyse arkadaşlar, ben yemeğimi yapayım. Bu kızın karnını doyurayım. Tavukları kapatayım. Bir sürü iş var. Vallahi bu gece de sahura kalkacağız. Herkesin Ramazanı hayır mübarek olsun inşallah. Allah'ım bayrama da erdirsin. Nice nice bayramlara da erdirsin. Kurbana da erdirsin. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Şimdi bugün şey de oruca kalkılacağı akşam ama acıkmış bu kız, acıkmış. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Ramazan-ı Şerifimiz hayır mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi, like'larınızı, komşuluklarınızı bekliyorum. Bu cücüklerin karnı doysun diye uğraşıyorum ben de. Değil mi annem? Değil mi anne? Evet. Ne kızım? Uy uy. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Can bu can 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 can. Can bu can can can.